Yediği ve kendi kendini inkar ettiği belli süreçler var. فَاِنْ تَوَلَّوْا böyle yapar, yüz çevirir, çekip giderlerse فَقُولُوا siz deyin ki son söz olarak اِشْهَدُوا bilesiniz ki tanıklık edin بِأَنَّا مُسْلِمُونَ biz sadece ve sadece Allah'a teslim olduk. Teslimiyet zaten tek bir güç merkezine söz konusu olur. Çünkü iki ayrı noktaya teslim olmak diye bir şey olamaz. Yani böyle bir şey bile yapacak olsanız proje, ya böyle bir mekanik düzen bile yapacak olsanız iki emir kaynağına sistemi bağlayamazsınız. Böyle bir şey olmaz. Teslimiyet yegane tek bir merkeze ve tümüyle bağlılığın adıdır. İstisnası olmaz. O yüzden Cenab-ı Hak biz Allah'a teslim oluyoruz, tamamıyla teslim oluyoruz şeklinde ayrıntılara hiç gerek olmadı. فَاِنْ تَوَلَّوْا yüz çevirip giderlerse فَقُولُوا deyin ki اِشْهَدُوا bilesiniz, tanık olun ki biz teslim olanlarız. Bi enna muslimun. Kâle Ebu Süfyan. Ebu Süfyan diyor ki, tabi bunları Heraklius okudu. Akıllı adam, sorduğu sorulardan belli. Hazreti Peygamber'in kendisini neye çağırdığında okudu. Ben senden mal istiyorum, mülk istiyorum. Katıl bana, gelir canını okurum şeklinde bir şey yok. Hazreti Peygamber'in dostane bir mesajı var. Zaten sallallahu aleyhi ve sellem daha henüz o dönemde güçlenip etrafında etki oluşturacak bir şeye sahip değil. Henüz o güce sahip değil. O yüzden Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellemin riyaseti, yani devlet başkanlığı tahlil edildiğinde, sürece bakıldığında ilk zamanlar böyle dostane mesajlar gönderiyor. Yani kendi kuvveti ölçüsünde etrafında etki oluşturuyor ki bu zaten eşyanın tabiatında olan bir şey. Ne kadar güçlüysen o kadar etrafında etki oluşturursun. İlk zamanlar Medine'de zayıf iken Huzaalılarla, bazı kafir kabilelerle müşterek antlaşmalara dahi gitti Kureyş karşısında kendisini sağlam almak için. Ama zaman içerisinde buna ihtiyacı kalmayınca bunlara artık başvurmadı ve etrafına seriyeler göndermeye başladı. Hazreti Peygamber şu dönemde, Hudeybiye döneminde, sulh döneminde müşriklerden biraz başını kaşıyacak vakti olduğu için civara mektup göndermeye başlamış. Bu Hazreti Peygamber'in o an, o dönem için yapabildikleri. Daha sonra Mekke'nin fethinden sonra daha da güçlenince bu kez adamlar gönderecek. Biraz biraz o civardaki insanlara İslam'ı anlatabilmek için gruplar gönderecek. Ama ne vakit ki buralara gelemezsin diyecekler. Bu sefer ne yapacak? Önüne çıkanlar ile savaşacak. Süreç böyle işliyor. Bizler ile Allah'ın kulları arasına girme diyor Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Gel baştan Müslüman ol. Sahip olduğun bu gücünle, kudretinle, efendime söyleyeyim, biz bunlarda gözümüz yok. Buradaki idareciliğinle. Bunların hepsi senin olsun.
Ama yüz çevirir, bize karşı pozisyon tavır alırsan, bir de bak insanlarla aramızı açarsan onların günahı da senin boynuna olur diye sallallahu aleyhi ve sellem mesajını göndermiş. Kâle Ebu Süfyan. Ebu Süfyan diyor ki فَلَمَّا قَالَ مَا قَالَ, Heraklius okuyacaklarını okuyunca وَفَرَغَ مِنْ قِرَاءَةِ الْكِتَابِ, elindeki mektubu tamamlayınca كَثُرَ عِنْدَهُ الصَّخْبُ, etrafta çok homurtular olmaya başladı. وَارْتَفَعَتِ الْأَصْوَاتُ, herkesten bir ses çıkmaya başladı. وَاُخْرِجْنَا, bunun üzerine biz çıkarıldık oradan. فَقُلْتُ لِأَصْحَابِي, yani bu hadisin girişinde bize ravi Rum büyüklerinden de orada kimseler olduğunu söylüyor. Artık kaç kişi vardı? Yani zira dikkatimizi şu çekiyor. Heraklius eğer imkan olsaydı yanına gitmek için güçlükleri göze alırdım. Hatta daha ileri gidiyor, diyor ki Givar'ın yanına varır, ayaklarını yıkardım. Bunları Heraklius söylediği anda yani o Rum büyükleri etrafında mı? Böylesi homurtular o esnada niye çıkmıyor? Daha hadisin devamını da okuyacağız. Onlar bunları nasıl kaldırdılar? Onu bilmiyorum. Yahut belki ortam biraz daha lokalizeydi. Öne çekti ya, meclis oldukça büyüktü belki. Kısa mesafede belki bunları Kureyş ekibiyle, Kureyşlilerle paylaştı. Belki etraftakiler bunlara muttali olamadılar. Bilemiyorum ama oralar dikkat çekici. Yani Heraklius'un bunları böyle etrafındakilerden çekinmeyerek. Kaldı ki birazdan göreceğiz. Heraklius onlara iman veya iman etmenin şöyle bir önünü aralıyor, bir teklif ediyor. Şiddetle tepki koyuyorlar. Kâle Ebu Süfyan dedi ki uhricna, biz çıkarıldık diyor Ebu Süfyan. Fekultu li ashabi, oradan çıkarılınca yanımdaki Kureyşlilere dedim ki hepsi kafir bunların, müşrik. Hine uhricna, çıkarılır çıkarılmaz. Lekad umira emru ibn Ebi Kebşete. Bu bizim İbn Ebi Kebşe'nin oğlunun işi bayağı büyüdü. Lekad azima emru ibn Ebi Kebşete. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme taktıkları bir lakap idi bu. Onu Kebşe'nin oğlu diye. Bir bakıma onu küçümsemek için söylenen bir şey. Bazıları diyorlar ki Hazreti Peygamber'in ataları arasında anne tarafından Kebşe adında biri varmış. Şam'a gide gele Hristiyanlaşmış. Dolayısıyla ona Sabi'i diyorlarmış. Dönek adam diye dininden döndü. Hazreti Peygamber'e de sen de işte Kebşe gibi, Kebşe'nin oğlusun ya, onun soyundan geliyorsun, onun gibi bir şey yaptın şeklinde bir aşağılama olsun diye. Yahut başka biri. Ancak her halükarda bunu aşağılamak için Hazreti Peygamber'e takmışlardı. Ebu Süfyan etrafındakilere diyor ki bu bizim Kebşe'nin oğlunun işi bayağı büyüdü.
İnnehu yekhafuhu meliku benil asfari. Baksana, sarıların kralı ondan korkuyor. Sarıların kralı dediği Rumların büyüğü Heraklius'u kastediyor. Ebu Süfyan devamla diyor ki فَمَا زِلْتُ مُوقِنًا, ben emindim diyor. اَنَّهُ سَيَظْهَرُ, bu adamın yani Hazreti Peygamber'in galip geleceğini, etrafına zahir olacağını, üstün geleceğini biliyordum diyor. Hatta edhalallahu aleyyel İslam'a, ta ki Allah beni İslam'a girdirdi. وَكَانَ ابْنُ النَّاظُورِ, İslam'a girmesi de Ebu Süfyan'ın biliyorsunuz, yani Mekke'nin artık fethedilmeye kıstırıldığı, artık etrafının sarıldığı bir dönemde Ebu Süfyan da gözcülük yaptığı, şöyle civarı yokladığı bir esnada İslam askerleri, gözcüler yakalayıp getirdiler. Hazreti Peygamber ona sallallahu aleyhi ve sellem, hala Allah'tan ayrı bir güç olduğunu anlamadın mı ey Ebu Süfyan dedi. Doğrudan. O da dedi ki, eğer Allah'tan ayrı bir güç olsaydı benim tanıdığım yahut tanımadığım, yani bizimkiler veya başkaları sana karşı en azından bana bu süre içinde biraz yardım ederdi dedi. Ebu Süfyan'ın da aklettiği süreç işte bu son dönem. Herkesin aklettiği bir dönem var. Bu insanların kaliteleriyle ilgili. Hazreti Peygamber buyuruyor ki اَنَّاسُ مَعَادٍ, İnsanlar madenler gibidir. خِيَارُكُمْ fil cahiliyeti خِيَارُكُمْ fil İslam. Cahiliye dönemindeki iyileriniz İslam'da da iyilerinizdir. Ebu Bekir cahiliye döneminde de kaliteli bir insandı. Veya diğerleriyle alakalı olarak da Hazreti Peygamber dürüst insan, kişilikli insan, karakterli insan her dönem kendisini gösterir şeklinde bir gözlemi var. Ebu Süfyan da bu gruba, bu halkaya son katılanlardan birisi. Ama bak itiraf ediyor. Muqinen, emindim diyor onun galip geleceğini. وَكَانَ ابْنُ النَّاظُورِ, bırakın Ebu Süfyan'ın emin olduğunu söylemesini, Cenab-ı Hak bize Firavun ve etrafındakilerin Hz. Musa'yı reddederken, onun üstüne üstüne giderken de vahiyden ve vahyin doğruluğundan yana emin olduklarını söylüyor. وَجَحَدُوا بِهَا وَاسْتَيْقَنَتْهَا أَنْفُسُهُمْ. Onu yok saydılar, inkar ettiler, küfrettiler ama وَاسْتَيْقَنَتْهَا, öte yandan da enfusuhum, içten içe onun yakinen doğru olduğunun farkındaydılar. Niye peki inkar ettiler? Zulmen ve uluva. Zalimlik olsun diye ve istikbar büyüklüğünü devam ettirebilmek için. Ebu Süfyan da Mekke'nin ileri geleni, Mekke'nin idarecisi, sahip olduğu konumu son ana kadar tutmuş. Ta ki bakmış ki Mekke gitti artık, bunlara karşı durmak mümkün değil. Binlercesi daha sarmış orada ve kendisi de zaten ele geçirilince Müslüman olacağının işaretlerini veriyor. فَقُلْتُ لِأَصْحَابِ وَكَانَ ابْنُ النَّاظُورِ.
İbn-i Nazur diye birisi, sahibu Hirakla, Heraklius'un arkadaşlarından. Skuffan ala Nasara, Hristiyanların da din adamlarından bir tanesi. Nasara Şam, Şam Hristiyanlarının din adamlarından birisi. Piskopos mu diyorlar. Yuhaddithu, o anlatmış ki, anlatıyor. Enne Hirakle hine kadime İlya. Heraklius İlya bölgesine gelince asbaha yevmen habithen nefsi. Bir gün böyle hiç keyifsiz uyandı güne. Veya sabaha keyifsiz girdi. Fekale ba'du batarikatihi. Bazı etrafındaki o din adamları dediler ki kad istenkerna heyeteke, senin bu durumunu hiç hoş görmüyoruz. Sende bir hal var. Kâle İbn-i Nâzûri. İbn-i Nazur anlatmaya devam ediyor. Diyor ki وَكَانَ Hiraklu hazzâen. Hirakl hazza, yani sürekli göğe bakan, yıldız hareketlerini inceleyen birisiydi. Yanduru fin nucumi. Yıldızlara bakardı. Yani bir bakıma böyle kehanet gibi şeyleri var. Fekale lehum, Heraklius kendisine sende bugün bir hal var diyenlere dedi ki hine se'eluhu inni ra'aytu'l leylete, ben bu gece gördüm, hine nadartu fi'n nucum, yıldızlara baktığımda melikel hitani, sünnetlilerin kralını gördüm. Kad zahara, ortaya çıkmış. Femen yahtetinu min hâzihil ummeti, bu milletten kimler sünnet oluyor diye sordu. Kalu, dediler ki leyse yehtetinu illel yahudu, Yahudilerden başka sünnet olan yok. Fela yuhimmenneke şa'nuhum, onların durumu yani çok önemseme dediler. Vaktub ila medayina mulkike, yaz şehirlerin valilerine emir çıkar. Feyaktulu men fihim minel yahud, ne kadar Yahudi varsa öldürsünler. Bunu mu dert ediyorsun? Sıkıntın bu mu dediler. فَبَيْنَمَا هُمْ عَلَى أَمْرِهِمْ, onlar bu konuyu böyle müzakere ederlerken utiye Hiraklu bir raculin, Heraklius'un yanına bir adam getirildi. Ersele bihi meliku Gassan. Gassan kralı onu göndermiş. Gassan kralı dediği Heraklius'a bağlı bir vali. Yuhbiru an haberi Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. O gelen adam elçi, Gassan kralından gelen elçi, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin olayını, zuhur eden, ortaya çıkan bu din hakkında bilgi getirmiş. فَلَمَّا اسْتَخْبَرَهُ Hiraklu. Heraklius onu karşısına aldı ve ona sordu.
Kâle, bazı şeyler sormuş ve sonra demiş ki اِذْهَبُوا فَانْظُرُوا اَمُخْتَتِنٌ هُوَ اَمْ لَا. Şunu gidin bir bakın bakalım. Bunlar sünnet oluyorlar mı olmuyorlar mı diye. Yani bu adam yıldızlara bakıp da sünnetlilerin kralı çıkacak. Bunu nasıl anlıyor? Esasen ben de bunu bilmiyorum. Hadi diyelim biri çıkacak, bunu anladı. Çıkacakların sünnetliler olduğunu nereden anlıyor? Onu da bilmiyorum.
Rüyası değil mi?
Yok, bunu rüyadan mı artık? Belki biraz rüya karışık, yıldız mıldız başka şeyler. Belki biraz kitap merkezli bir bilgi. Yani diyelim onlar kitaptan bir peygamber zuhur edecek ve bu etrafına malik olacak, sünnetli birisi olacak diye oradan bazı alametleri aldılar. Biraz da bunu kehanetlerle birleştilerse böyle karma bir bilgi olaraktan da elinde bulunabilir bu. اَمُخْتَتِنٌ هُوَ, gidin bir bakın bu sünnetli mi diye. فَنَظَرُوا اِلَيْهِ, gidip baktılar. فَحَدَّثُوهُ اَنَّهُ مُخْتَتِنٌ. Haber geldi ki onlar sünnet olan bir topluluk imiş. وَسَأَلَهُ عَنِ الْعَرَبِ. Sordu dedi bu Araplar هَلْ هُمْ يَخْتَتِنُونَ, bunlar sünnet olurlar mı? فَقَالَ Hiraklu, ona olumlu haber gelince Heraklius demiş ki هَذَا مَلِكُ veya mulku هَذِهِ الْاُمَّةِ قَدْ ظَهَرَ. Bu adam bu ümmetin melikidir, sahibidir, kralıdır. Kad zahara, çıktı demek ki. Thumma diyor ve devam ediyor böyle hadis. Daha bayağı bir kısım var.
Gitsin hocam. Devam.
Peki devam ediyorum. 15 dakika daha devam edecektim değil mi?
Gidene kadar devam işte. Ondan sonra bakarız artık.
Peki.